Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil dördün üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eğer mutlu olmak istiyorsanız bu videoya like atın. Like attıktan sonra yüzünüzde böyle bir gülümseme oluşacak. Böyle olmadıysanız sizi kandırmışım demektir.
Ya.
En son ikinci bölümü bitirmiştik. Adam bizi yatak odasında bir köşeye atmıştı. Üzerimize de peçetesini atmıştı. Peçete ıslaktı. O büyük adam bizden ne istiyor ya? Benden mi hoşlanıyor? Bak arkadaşlar, ne öldürüyor ne de şey yapıyor yani. Ayıptır söylemesi, bizi mi siker? Bu kadın da amına koyayım ne zaman ben başıma olay geliyor ondan sonra beni arıyor.
Copy that.
Yok bilgi buldum, yok böyleyken şöyle.
Making my way to the church. Condor one, out.
Vallahi billahi ben öldükten sonra ne ayrı kalır ki? Hemen ulaşıyorum abi. Dur şuradaki mermileri toplayalım. Tarih on Ekim. Son zamanlarda havalar garipleşti. Ekinler soldu ve kömüşler zayıfladı. Ekim, ekinler zayıfladı. Ekim'de nasıl ekinler zayıflıyor? Ekim ekinlerin ayıdır. Ha bak, Kasım desen anlarım ama Ekim'de Ekim ekim ekiliyorum. Kasım kasım kasılıyorum. Aralık aralık lok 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 lok. Tarih otuz Ocak. otuz kişi açlıktan öldü, beş inek keseceğiz. Amına koyayım, açlıkta öldükten sonra mı inek kesiyorsunuz? Ne biçim insanlarsınız? Tarih on bir Mart. Psikoposlar kura için toplandı. Peygamber için altı kişi daha seçilecek. Tövbe. Ne garip oyundur bu ya. Tabloya bak hele. Nedir bu? Aziz Muston mu? Milleti kandırıyorlar bizim bu gariban köylüleri. Bizim bu gariban köylüler de her şeye inanıyor. Bu ne be? Kol. Hemen çekmeliyim. Evet. Ya arkadaş çatıya gidiyorsa ben istemiyorum ya. Burada bir işaret çıktı, birine basıp ele çıkmam lazım. Kime basabilirim ki? Ancak bir tane zombiyi getirip burada yatırıp o ele gideyim. Zombi de yok. Dışarı çıkmalıyım, ben bu evde nefes alamıyorum. Acilen dışarı çıkmalıyım, arkama bakamıyorum şu an. Çık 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 çık. Oh be, dünya varmış. Dünya varmış. Aa! Dünya varmış, aynı zamanda ayı kapanı da varmış. Oğlum ne olmuş, hava bir karanlık olmuş sanki, bu böyle değildi bu hava ya. Köpek sesi geliyor bir de arkadaşlar.
You too, huh?
Aa! Küçük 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 gel. Oğlum. Ulan burada yaşayan bir tane canlı. Ay sana kurban olurum ya. <laughs> Şaka bir yana gel, seni kurtarayım amına koyayım. Köpek burada acı çekiyor, sen burada ağlamakla meşgulsün. Ne kahpe insanım ben. Hemen kurtaralım. Gel gel. Gel Hıraymen gel. Sana isim koyacağım. Ne güzel bir kürkün varmış senin. Yarram insan bir gelir der.
Take care of yourself, buddy.
Oo benzettim, bundan sonra benim evcil hayvanım olacak ya. Aklıma hıro geldi. Hıro hıro hıro. Köpek. İyilikten anlamıyor. Bir teşekkür bile etmedi. Avu dedi gitti. Ben diyorum teşekkür et, avu avu diyor. Avu avu. Geliyorum ulan kahpeler. Açılın. Kiliseye hem de. Bir de ayıptır söylemesi mağarada, mağaradan mı gideceğiz? Birazcık karanlık, hem de çok fazla birazcık karanlık. İnsan burada rahat hareket edemez. Ayıptır, günahtır. Kimse var mı içeride? Ay yarasa!
Yarasaysan yarasalığını bil. Senden var ya korona çorbası yaparım, benim asabımı bozma. Bu mağara eber mağara nenni de yarim nenni. Bu mağara daracık mağara nenni de yarim nenni. Eğer ki bana saldırırsanız nenni de yarim nenni. Haydi bismillah. Burada bir sürü köylü şimdi beni bekliyor kesin. Köye geldik ya o yüzden. Burası yani arkadaşlar benim arkadaşı yaktı. Bak bir cümlede yedi tane arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Arkadaşlar benim bir tane devriye arkadaşım vardı ya. Onu bu arkadaşlar yakmıştı işte. Ya size diyorum aynı yere geldik. Buradan kiliseye gideceğiz. Tabi o zaman güneşliydi, şimdi sisli daha kötü. Merhaba karga. O zehirli suyu içme yarrağım. Normalde öldürmek için ateş ettim ama bu uyarı ateşi olsun hadi. Arkadaştan kül bile kalmamış gördüğünüz üzere. Sisli havalara dikkat edin arkadaşlar. Kahpeler bazen görünmeyebiliyor. Ya. Aa! Bak! Ne oluyor amına koyayım bu patlamanın biraz biraz daha yüksek bir patlama bekliyordum ben. Bu az olmuş amına koyayım, bu az olmuş. Ne oluyor? Lan hoş! Amına koydum. Ay! Lan ne oluyor bu köpeklere? Amını siktimin, az önce sizi kurtarmadım mı ben? He? Götünü sikim senin. Orospu çocuklara. Köpekler, kuduz köpekler. Lan! Amına kodumun çocuğu, hiç korku da yok ha. Hoş! Al kahpe, bu sana bomba, kahpe bomba. Hı. Kahpeleri inat alın size el bombası. Ulan arkadaşlarını siktim, sen daha hala neden cesaret alıyorsun, bana saldırıyorsun? Arkadaşlarının götüne şarampel parçası girmiş hala bana saldırıyor. Hı. Hakikaten ya. Neyse köylüler gelmesin de işte köpekler. İnsan anlaşabiliyor köpeklerle. O adamlar balta sallıyor. Oğlum yeter, aksiyon bitsin. Bu ses ne ya? Lan yeter! Gir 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 amına koyayım şu kulübeye gir. Gir! Gir sikivereceğim yoksa gir. Şuraya da amına koyayım lazer koymuşlar. Sanki var ya Mona Lisa tablosunu çalmaya geldik. Alt üstü kiliseye gideceğiz ha. Niye her tarafa lazer döşediniz usta? Yakışmadı kadın! Yakışmadı. Baltayla bekliyor amına koyayım. Kafası yok artık. Siktim oğlu. Siktimin oğlu. Senin karını siktim ben karını. Ha? Karının şu an yatak odasında beraberiz. Bizi rahatsız etme. Ha mı? Ne oluyor amına koyayım? Dil uzatma bana oradan. Şırrık. Seni orospu seni. Seni. Ahí está motherfucker. Ahí está. Al senin kafana tekmek. Ahí está ha. Ben bir şey demiyorum ahí está. Sen niye lan meraklısın ahí está ya? Ahí está. Şu kuyu var. Bu kuyu burada amına koyayım kuyu canavarı olmasın. Burada gitmem ben.
Two seconds later.
Neyse önce ben bir kuyuya gireyim, ondan sonra şöyle bir bakmakta fayda var arkadaşlar. Bismillah. Ay. Kel olandaki kuyu aklıma geldi lan. O da kuyu canavardır nedir? Ben buraya erzak toplamaya gelmişim. Kötü bir niyetim yoktur. Ulan şu suya bakın. Şuradan su çekiyorlar, içiyorlar. Sonra diyorlar biz niye böyle olmuşuz? Aa vallahi erzak. Biliyordum lan. Biliyordum, korkunun acele faydası yok. Ver. Ver abi, heyran ver. İçerideki bok kokusu bende travma yarattı. Bunu size anlatamam. Tekrardan çıkıyoruz. Mecbur arkadaşlar, buraya girmemiz lazım. Merhaba merhaba. Gerçekten de güzel bir yere benziyor. Kafa tasları çok şık durmuş. Bir de aydınlatması yetersiz ama onu size söyleyeyim. Aydınlatmasını hiç beğenmedim. Oh my god, seri go Wendy. Yes baby yes. Hız kırım ay! Bu ne? Bu ne be? Tıs tıs ediyor lan. Yılanı ben götüme mi sokayım amına koyayım titremeli? He? Bir tane de motor bağlayayım, yılan çıktı la. Lideriniz kim? Bana onu gösterin. Benim önüme zavallı köylüleri dakika bir yollamayın. Hele bak. Oha! Amını sikim, bu kafatası ben hiçbir oyunda görmedim. Yazık ya. Hepsini galiba bu piç yaptı. Bu piç var ya. Püh. Burnunu sikim sen. Beni de yiyin ha. Beni de yiyin. Ne masası bu? Halil İbrahim sofrası mı? Uyu ve büyü sevgili çocuğum. Büyüdükçe annen yeni giysiler dikecek. Günde yedi yüz kilo buğday ve yarım boğele giysilerine sığamayacaksın. Büyü sevgili çocuğum. Büyüyemeyen kardeşlerin için büyü. Büyüdük, büyüdük, buğdayla büyüdük. Anamın gözünde hiç büyümedik. Anamın gözünde ben hep küçüktüm. Kafa tasına bak amına koyayım. Bu ne lan? Hani devler gerçek değildi? Şimdi bir insan kafatası böyleyse kim bilir siki ne kadardır. Oo reis.
Stranger, you're
Bir şey diyeceğim. Sen burada böyle açık hizmet ediyorsun. Amına koyayım, bu köylüler niye sana saldırmıyor? Niye herkes bana saldırıyor?
welcome.
Ben yakışıklıyım diye beni kıskanıyorlar mı?
Got some rare things on.
Yılan, aa yılan satılıyormuş. Ben de dedim ne işe yarıyor? Tam bunları al abi. Oo, bir tane silah alayım mı? Özel teklif sekiz bin dolar ok atar. Hani şey var ya arkadaşlar.
Not only will you need cash, but you'll need guts to buy that weapon.
Ok atıyor, sessizce öldürebiliyoruz düşmanları. Bu silahı almak için sadece nakitin değil götünün dolması lazım. Götüm yok, hırrım var, sana koyma hakkım var.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Sayın seyirciler, işte gördüğünüz üzere yeni silahımız. Arbalet. P U B G'de vardı ya, hiçbir yarrağa yaramıyordu. İşte ama burada işe yarıyor. Çünkü sessizce biz bu zombileri öldürmemiz lazım. Bazen kalabalık yapıyoruz. Yapmayalım. Hatta ilk karşıma biri çıkarsa onun meyvanının amına okulayım hele. Şöyle biraz hızlı gidelim. Bak hele bak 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 bak. Bu yolun suyu neye dayanır ki? Karşıma çıkan lan cesaretiniz varsa. Göt verenler. Tam olarak kilise karşımızda duruyor da nasıl ulaşacağız? Hele bak be.
Church. I made it.
Hele bak be ulan abi bunlar ne? Ulan abi adamlar yapmış ya. Mesela şu adi köpeği kafasından sikel. Güzel tırmıkla amın oğlu.
Tekte öldürmüyormuş lan. Ben dedim bir yarrağa yarıyor bu silah. Ya bu ne biçim silah? sekiz bin dolar verdim usta. Bir şey yaramıyormuş ama be. Onun yerine keşke taramalı alsaydım. Ta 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 ta. O küreği yerine sok amına kodum. Mezar kaz onunla. Beni kazma. Köpek. Hiçbir şeyden korkum kalmadı. Çekil! Ulan birden ele açma yarrağım. Normalde ben açardım. Bu sefer o hızlı davrandı. Bir El Fatiha okurdum da arkadaşlar. Bunlar bizim dinimizden değil. Yani pas geçelim burayı. Koş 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 koş. Kürekle kafama vurmaya çalıştı. Beni de o mezara sokmaya çalıştı. Yetişin komşular, yetişin. Dünya bitmiş. Karga! Karga git kiliseye benim geldiğimi haber ver.
Amına koyayım.
Ok çok geç gidiyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bu Leon ne güçlü adam ya. Arka, arkasında bile kol kası var amına koyayım. Adam yıkılmıyor. Ve çok cesur. Kim var lan orada? Hmm, bir şifre de budur.
Damn it.
Buyur.
Condor one to Roost.
Kondor birden Rosta.
The church is sealed up.
Kiliseyi kapatmışlar.
And Baby Eagle?
Ya yavru kartal?
Negative. Nothing yet.
O artık büyüdü.
But they sure do have this place locked up tight.
Şaka maka ben burayı nasıl açacağım?
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Anladım. Bunu yapmaların tek bir sebebi olabilir.
Oh, she's here.
Kız içeride, o kesin.
That's for sure.
Bir yer bulacağım.
I'll find a way in.
Kondor bir tamam.
Condor one, out.
Sinyal kesildi tamam. Amına koyayım hep olay bittikten sonra arıyorsunuz. Tamam. Hiçbir yarrakta anlamadım, ben gidiyorum. Bu ne be? Lago. Lago göl demek herhalde arkadaşlar. Sen kime la değilsen? Ananı sikim seni. Yakma beni molotofla! Beni molotofla yakıyor ya. Ulan molotof yapmayı size kim öğretti amına koyayım? Hadi flash bombasını anladık. Hazır geldi. Molotofu size kim öğretti? He? Kolonya ilk size kim verdi? Konuş benimle, kafan mı yok? Aa, amına kodumun çocuğu. Git o anayın amını önce yak. Gerçi zaten ananın amı yanıyor, yakma. Gelin gelin gelin, pompalıyla ben buradan nöbetteyim. Sırayla gelin ama. Pompalamasyon gece gündüz orospu çocuklarına kıy gitme. Amını siktimin aptalları sizi. Güm. Ne sen ne ara geldin ha? Koş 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 koş. Bence savaşmayalım arkadaşlar, direkt kaçalım ama hangi yoldan? Uf, az kaldı araya gidiyorduk. Şunu çöz. Koş koş, dikkatli git. Her tarafta tuzak olabilir. Halimi bir görseler bana acırlar, bana para verirler. Vi.
Why not treat yourself?
Amcık niye her tarafta karşıma çıkıyorsun? Korkuyorum ha.
There are enough weapons here to get a party going.
Bazuka. Buna bizim paramız yetmez amına. Şu ok atarın gücünü bir yükselt abi ya. İnsanı öldürmüyor. Yok. Kültür yok. Medeniyet yok. İnsanlık yok. Esnaflık yok. Ancak gelsin insanı kazıklasın. Ya bu ne be? Dürbünle bakıyoruz arkadaşlar. Ben şu tekneye ulaşmam lazım galiba. Ben üç tane köylü ne yapıyorlar? Balık tutmuyorlar herhalde. Oğlum amına koyayım kesin ceset atacaklar. Ben biliyordum. Birini tuttular.
Ama az kaldı tekneyi deviresiniz eşekler. Ben bunların teknelerini çalmam lazım ha. Baya işimi görür. Ceset de bu arada... Oy!
The hell was that?
Megalodon amına koyayım, o neydi öyle? Nereye gitti o? Lan nereye gitti? Ben biliyordum amına koyayım. Van Gölü canavarı. Bulduk onu sonuçta be. Uzak durun böyle büyük göllerden lan. Hadi elim teknelerini çaldık. O canavar da bizim canımızı çalar bizden habersiz. Ulan ne kadar yakışıklı bir insan be. Amına koyayım şu motoru çalıştırır. Ulan bir insan tekne motoru tıttırıkı çalıştırırken bile mi havalı olur? Çok ses çıkarıyor motor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüz yirmi ile gidiyoruz. Aa, amına kodumun teknesi. O kadar sekiz tane köylü birden taşıyorsun. Ben gibi yakışıklı bir adamı tekne arıza verdi ya. Gitti gitti canavarın ortasında arıza verdi. Cenabet, amına koyayım cenabeti, git bir gusül al. Hı. Ben bileydim böyle olacağını. Ele büyüktü. Bana skor. Ba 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 ba. Baloncuk çıkarsa bilin ki oradadır arkadaşlar. Balıkların huyu işte. Televola getirdin mi bunu tutarız. Aaaa! Televola! Lan! Amına koyayım ya. Böyle çıkılır mı yarrağım? Böyle birden çıkılır mı? Kaç kaç Leon kaç. Amına sikim. Oho! Bu ne be? Lan! Balığa bak lan! Oha! Lan balina avlama tekniğiyle bunu avlıyoruz arkadaşlar. Eskiden büyük büyük atalarımız... Of! Of of of. Eski dönemlerde balinayı böyle avlıyorlardı. Mızrağı batırıyorsunuz, hayvanı yoruyorsunuz. Tabi daha çok bu beni yoruyor şu an, nefesim kesildi. Amına kodum, batmıyorsun ki. Batmıyor ki. Rastgele ateş ediyorum şu an. Göremiyoruz patron. Patron göremiyorum. Kaptan! Kaptan! Görüldü. Batır. Lan batırsana.
Think you can swallow me whole, huh?
He? Beni mideye indirebileceğini mi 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 mi? Yine batırdım. Aa! Lan ağzını açmış geliyor. Amına kodumun çocuğu. Gözüne götüne, gözüne götüne. Kalçasına. Ter akıtan bölgesine. Hmm, namus karı. Bu yediğin köylüler. Yediğin köylüler için abi. Bu yediğin köylüler için. Yarrağım. O ağzını bir daha bana karşı açma. Uçak geliyor gibi açma. Ananın babanı sikim senin. Ya bende aşırı büyük nesne korkusu var. Tekne de yeminime parası helal olsun kim yapmışsa. Sonunda lan. Ulan bir an hiç ölmeyecek zannettim. Lan yine ölmemiş herhalde. Ölmüş de olabilir.
Başım ağrıdı. Ulan yanınızda bomba patlar ya, aynı öyle oldum lan. Of. Çok yorulduk değil mi Leon? Kusma. Ya da kus hakkındır. Çok sarsıntı oldu ya. Kan kusuyor. Ne oluyoruz? Piranalar mı gelecek bu seferde? Çünkü kanın kokusunu çok severler. Hmm. Teknede bir de gelinlik giyseydik tam olurdu. Böyle gelinlik giyip tekneye atılmış gibi olurduk. Bölüm sonu. Gördüğünüz üzere aşırı büyük megalodonu öldürdük arkadaşlar. Resident Evil dördün üçüncü bölümünü de bitirdik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok heyecanlıydı.